E, merhaba herkese. Şimdi roket motorunun e, atış günü rokete nasıl montajlanacağını göstereceğim. Bizim seçtiğimiz motoruna, motorla aynı çap ve ölçülerde e, derli malzemeden e, motor temsili motor imal edilmiştir. Atış günü motor haznemizi bu şekilde motor yerleştirilerek tam arkadaki e, az önce anlattığımız motor sabitleme flanşına dayanana kadar bu sabitlenecektir. En son, en son motor sabitleme flanşımız hem kanatçıkları hem de motoru rokete sabitleyecektir. Bu şekilde centeringleri açılmış metrik sekiz e, dişlere imbus başlı civatalarla motor sabitlenecektir. Evet, delikleri hizaladık. Bu şekilde herhangi bir sapma olmaması için bütün saplamaları deliklere yerleştiriyoruz.
Temsili roket motorumuzu roketimize sabitledik. Motor sabitleme flanşı tam bir sıkı geçme olacak şekilde centering'i saplamalar vasıtasıyla sabitlendi. Motor yukarıdan üst motor sabitleme flanşına e, dayanmıştır ve oradan da sabitlenecektir. En son bir mapa vasıtasıyla tepeden sabitlenecektir. Toplamda üç yerden motorumuz roketi sabitlenecektir. E, motor e, sabitleme stratejimiz her iki seçtiğimiz motora gö- göre e, uygundur.